Çadırda gerçekten de kapana kısılmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra aklıma harika bir fikir geldi. Sizlerin bana yardım ettiğiniz yorumları okumaya karar verdim. Baktım ve şahane fikirleri gördüm. Sonra hemen işe koyuldum ve telefonumu aldım. Birilerinden yardım istemeliydim. Çünkü başka türlü buradan çıkmam imkansızdı. Ve sonra beklemeye başladım.
Melis. Allah nerede bu ya? Melis. Melis bu ne ya? Beyefendi kimse var mı? Tövbe estağfurullah.
Ahmet!
Kimsin? Ha Melis.
Ahmet burada mısın?
Melis.
Ahmet sen misin?
Buradayım buradayım aç şunu.
Ahmet sen misin? Nasıl açılıyor bunu?
Dur. Dur bekle açacağım.
Aç, aç, aç.
Açacağım aç. Açılmıyor Melis. Çık oradan çıkarsın hadi.
O burada mı?
Kim ya?
Ahmet patron bebek.
Melis gecenin köründe beni arıyorsun. Evde oyun oynuyordum.
Ahmet buradaydı, beni buraya o kilitledi. Patron bebek buradaydı, emin misin? Gitti mi?
Melis, patron bebek gerçek değildir.
Heh. Emin misin Ahmet? Peki beni buraya kim kilitledi o zaman?
Evet. Sen bana şaka yapıyorsun değil mi?
Ahmet sana şaka falan yapmıyorum o zaman, bu saatte seni niye çağırayım?
Şimdi buradan palyaço çıkacak değil mi? Üstünde böyle bir şey giyinmiş falan. Beni korkutacak.
Burada mı? Burada mı? Ahmet buradan gitmemiz lazım. Eve, eve gitmemiz lazım, eve.
Ya kimse yok Melis, sakin.
Ahmet var birileri. Çabuk gel. Gitmemiz lazım.
Çadır.
Ne? Ne oldu?
Çadır.
Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi, hadi çabuk gitmemiz lazım.
Allah Allah. Geldim bekle. Dur.
Ah, ay canım çekti.
Dur Melis. Melis.
Ahmet duyuyor musun?
Ne ya? Ne?
Ahmet bir ses duydum.
Ne? Koş. Koş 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 koş.
Ahmet koş.
At onu at. Ah. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Melis ne yapacağız?
Nereden gideceğiz?
Melis ne yapacağız? Dur dur dur. Sessiz sessiz sessiz. Melis o ne ya? Gel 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 gel. Melis Melis. Oh, şur şur şur. Sessiz ol sessiz ol.
Ahmet koş, Ahmet koş.
Bir dakika bir dakika.
Ne? Ne oldu?
Biz niye buraya çıktık?
Ahmet oradan gidemeyiz. Patron bebek de var.
Bina...
Orada, orada.
Farkında mısın bilmiyorum ama binanın içine girmiştik. Niye geri çıktık biz?
Ya oradan görürseydi ya biz arkasından. Başka bir yerden girmemiz lazım.
Oo.
Gizli giriş. <gasps> Gizli giriş.
Yürü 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 koş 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 koş.
Oradan gidelim.
Gel gel gel.
Sessiz ol.
Sessiz sessiz. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş.
Gelmiyor değil mi?
Melis yürü yürü yürü. Nerede nerede?
Geliyor mu?
Orada.
Geliyor mu? Geliyor mu orada mı?
Yürü yürü.
Ahmet nasıl? Ahmet kapı kilitli.
Nasıl ya?
Ne yapacağız? Nereden gideceğiz?
Geri dönelim.
Ya orada nasıl bir yere döneceğiz?
Ya bakalım orada mı hala?
Ya hadi gel.
Farkında mısın? Kapıyı tırmalamaktan bir hal oldum.
O zaman gel gizlice gidelim.
Yürü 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 sessiz köşeden.
Orada bir şey var mı?
Bakayım. Yok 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 yürü yürü yürü.
Hadi. Gelmen lazım. Şimdi kapıdan sessizce bakacağım, ona göre gireceğiz, tamam mı?
Ya Melis nereye gidiyor?
Ahmet gitmiş.
Yok orada.
<gasps> Ne yapacağız? Hadi o zaman gel bir an önce eve gitmemiz lazım.
Hadi yürü yürü yürü. Koş.
Hadi ya. Hadi gel.
Geç geç geç.
Hadi gel.
Aç hadi.
Şimdi şimdi. Bir an önce eve gitmemiz lazım. Of. Ay canım çıktı.
Ya Melis.
Of. Ahmet o neydi öyle ya? Of.
Neydi ya?
O neydi öyle ya?
Ben neyden kaçtım bile bilmiyordum Melis.
Nasıl bilmiyorsun? Ondan kaçıyoruz. Ondan ondan ondan.
Melis o dediğin bir bebek de oyuncak bebekti.
O bir bebek değil, o bir patron bebek.
Sakin ol, beni mi öldüreceksin ya? O nasıl bir iş ya?
<laughs> Seni öldürmeyeceğim de kaçtım ya. Kaçmamız lazım.
Şu ışığı bir aç, bu nasıl bir atmosfer?
Evet, göremiyorum hiçbir şey. Ahmet bizim bir şey yapmamız lazım. Kaçmamız lazım. Saklanmamız lazım.
Nereye gideceğiz?
Ya buraya da gelirse önceden geldi çünkü. Beni kaçırdı, tuvalete bile kapattı beni.
Hadi gidelim o zaman. Ya abartma Melis, hadi yürü gidelim.
Abartma mı? Görürsün sen şimdi. Gel gidelim. Aa, bu ne?
Ne?
Burada böyle bir şey yoktu Ahmet. Ahmet bu ne?
Melis, benden önce eve gelip beni şakalıyorsun değil mi?
Ahmet yok artık, çadırda kilitliydim, beni sen çıkarttın. Bu ne?
Sen de haklısın.
Ahmet.
Ya Melis neyse ne, aç şunu ya.
Dur! Yakaladım.
Of.
O ne ya?
Ne o? Melis yüzünde kan. Ha. Yok yazıymış, yazıymış ya, pardon.
Yaz. Ahmet ya! Zaten yeterince korkunç bak. Ha ha ha. Biraz eğlenelim. <gasps> Ahmet.
Hadi eğlenelim.
Ahmet o değil. Görmüyor musun? Bizimle oyun oynuyor, dalga geçiyor bizimle.
Nasıl o değil ya? Eğlenelim diyor.
Ama bizimle dalga geçiyor. Ne yapacağız?
Ya bebek ne kadar kötü olabilir? Eğlenelim diyor Melis, görmüyor musun?
Ne kadar mı kötü olabilir? Sen kaşınıyor musun sanki?
Hayır.
<gasps> Ne oluyor ya? Her yer kapkaranlık. Hiçbir şey göremiyorum. Kör mü oldum ben ya? <gasps> Gördün mü? Gördün mü?
Ne?
Ahmet!
Melis.
Ne yapacağız? Bu tarafa kaçmamız lazım.
<laughs>
Ahmet!
Ne ya? Ya yine mi?
Ahmet ya inandın mı artık?
Açmayalım. Açmayalım.
İnandın değil mi artık? Gördün mü?
Ya Melis görmüyor musun? Bu şaka olamaz. O nereden geldi? Evde kimse yok.
Ahmet bunu açmak.
Dur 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 dur.
Ne olur?
Açmayalım.
Açmak zorundayım.
Melisciğim.
Ne?
Hadi gel gidelim evden çıkalım.
Ya nereye gidiyorsun? Burayı bile peşimizde takip ediyor her yerde.
Ya ev onun olsun. Ne yapacağız evi? Yürü gidelim ya.
Ahmet açıyorum, hazır mısın?
Yapma. Yapma. Yapma.
Ne? Ne?
Ne? Bıcı bıcı yaparım sizinle.
Bıcı yaparım sizinle.
Bu bize dalga geçiyor ya.
Bıcı bıcı mı yapar bizimle? Ne diyor ya?
Bıcı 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 banyo.
Banyoda.
Bence gitmeyelim.
Ahmet bir şey anlatmaya çalışıyor bize.
Ya Melis sen diyorsun ki bizi öldürecek diyorsun. Şey diyorsun, şimdi banyoya gidelim diyorsun.
Ya! Belki de öldürmez, bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir.
Ya Melis ya gitmeyelim.
Ama diyor ki gitmemiz lazım.
Bak gel boş ver, hazır yaz da geliyor.
Ama bak.
Gidelim tatilimizi yapalım.
Ya gittiğimiz her yerde bizi takip ediyor. Bak ondan kurtulmanın tek yolu bu.
Kalabalığa girersek bize bir şey yapamaz.
Ahmet kalabalık nereden çıktı bu şimdi, bizi takip ediyor diyorum sana.
Ya of Melis ya.
Bak ondan kurtulmanın tek yolu bu. Hadi gel gidelim, hazır mısın?
İyi hadi gidelim.
Hadi gel. Oo, Hazır mısın Ahmet? Geliyorum.
Değil Melis.
Nasıl değilsin ya? Hadi açıyorum, hazır mısın?
Ya Melis bebek diyorum katil. Ya açma ne olur açma, gel gidelim.
Merhaba.
Melis şu ışığı yakar mısın ya?
Açtım, kimse yok ki.
Bu ne ya? Bu nasıl bir ışık?
Ahmet bu ne?
Melis sizin ışık böyle miydi?
Bizim ışık böyle. <gasps> Ahmet şuna bak Ahmet.
Ne oldu ya? O ne ya? Ne oluyor? Melis, Melis, ya Melis. Melis, Melis, Melis.
Ne oluyor?
Ya uyan ya. Of. Başımıza iş açtın Melis ya.
Ahmet, patron bebek.
Ne?
Ahmet.
Tamam sakin, sakin.
Ay gitmemiz lazım. Ahmet burada.
Bak sakin sakin duruyor.
Ahmet şu an burada. Ahmet şu an burada.
Tamam sakin sakin duruyor. Çok çağırma, sakin.
Tamam sessiz olun. Gitmemiz lazım, hadi gidelim gidelim.
O ne? O ne?
Ahmet!
Melis o ne?
İnanmıyorum, o ne ya?
O ne? Aa! Aa! Neredeyim ben ya? Of. Aa, bu ne? Allah Allah. Bu neydi ya? Melis, Melis. Melis, Melis. O neydi ya? Allah. Kimsin sen? Git, git buradan git. Git, git.
Günaydın.